Aslında faydası şu. Hani biz membrandan sonra mineral filtreye giriyor dedik ya. Mineral filtrenin aslında faydası şu. Mineral filtre öncelikle vücudun ihtiyacı olan mineralleri ilave ediyor. Daha sonra besin elementleri içeriyor. Vücut, saç ve cilt sağlığı için önemli mineralleri ilave ediyor. Sindirim sisteminin düzenli çalışmasına yardımcı oluyor. Özellikle bu mineral filtre. Ve tabii bir de tatlandırıcı var. Tatlandırıcı Hindistan cevizi kabukları parçacıkları içerisine konuluyor. Antibakteriyel özelliği de eklenerek artık bize sağlıklı içerile, içilebilir bir su haline getiriyor. Bunu da ekranda yazayım. Siz bunları bu şekilde okuyabilirsiniz. Gelelim su tankına. Şimdi bizde bu su tankları da sıradan tanklar gibi değil. Bunların da farklı yapıları demeyeyim, yapıları aynı ama sıradan bir su tankı değil bu. Bir damacana gibi değil. Şimdi üst tarafta bir bağlantı